İyi akşamlar arkadaşlar. YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere yepyeni bir videolarla geldim. Umarım siz de benim videolarımı beğenip beğen tuşuna basıp ve düşüncelerinizi bizimle bölüşürsünüz arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Geçelim videomuza. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan inanılmaz görüntüler gelmektedir arkadaşlar. Aşklarını itiraf ettikten sonra sık sık beraber fotoğraflar paylaşan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un yeni fotoğraflarını görüp biz de seviniyoruz. Hayranlarına harika fotoğraflarını sunmaya devam eden cütlük yepyeni bir karesini daha sizlere video şeklinde getirdim arkadaşlar. Umarım siz de videomu beğenirsiniz. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.